Evet arkadaşlar, şöyle tezgahın başına geçelim. Artık yemeğin konuşma zamanı. Hepimiz konuştuk. Bu dakikadan itibaren yemek konuşacak. Ne kadar mutlusunuz değilsiniz bilmiyorum ama bu yemeği yaparak mutlu olabilirsiniz. Bir sonraki tura geçmek için sizden istediğimiz şey pideli köfte. Güzel, soslu, yoğurtlu, altında tırnak pidesiyle harika bir pideli köfte istiyoruz. Altta zarflar var, açın zarfları. Ne diyorsunuz? Yorumunu alayım yemekle alakalı. Böyle bir şey bekliyor muydun?
Beklemiyordum ama e, yapacağım. Çok güzel yaparım.
Yaptım daha önce.
Pide yaptım. Ayrı ayrı yaptım ama köfteyi zaten biliyorum. İkisini birleştireceğiz.
Efe?
Ya şef bir şey çıkartacağız da yani benim için iyi olmadı. Yani ben burada hani çok yüksek yani performans sergili bir keyif alarak yapıyordum. Mesela tatlı ekşi tavuğu yaptık.
Oğlum anam babam köfte verdik. Daha ne verelim ya?
Ya şef ben sizi eleştirmiyorum. Beni lütfen yanlış anlamayın. Bu benim eksiğim oldu. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Sen hiç köfte yapmadın mı?
Yaptım şef. Çok hamburger köftesi yaptım.
Ee, e, ee normal.
Normal köfte de bir kere. Ben de ben işte kafam yani kurguladığım bir şey var. İşte kur...
Abi sen işte oraya kurgulanmışsın. Evet. Sen ne düşünüyorsun?
Köfte e, yaptığım şeydi şefim ama tırnak pide haricinde. Yani evde çok yaptığım şeydir yani benim.
Gayet basit anlatacağım. Arkadaşlar sizden istediğimiz şey,
Şef lafınızı bölüyorum. Bir şey sorabilir miyim? Çok özür dilerim.
sor.
Ben bu hani hamur makinesini kullanmayı bilmiyorum. Hani onu kullanmayacağız mı zaten?
Elinle de yoğurabilirsin. Makineyi de biz iki dakikada gösteririz ya.
Vallahi makineyle gösterirseniz ben çok sevinirim.
Sen taktığın şeyler bunlar olsun ya.
Tamam şef.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar güzel bir tırnaklı pide yapıyorsunuz. Tırnaklı pideyi yaptıktan sonra pişiriyorsunuz. Daha sonra köftenizi yapıyorsunuz. Köftelerinizi biz siz arkada kömürleri yaktık. Izgara köfte yapıyorsunuz.
Izgarada mı olacak? Mesela yükselirim buna.
Izgara olacak tabii.
<laughs> Buna yükselirim.
He?
Izgara, ya şeyde çok köfte yaptım şef. Hani ızgarada falan.
Buna bir yükseldin.
Mesela, mesela buna bir yükselirim. Bir canlanırım buna yani.
Evet. Daha sonra yanına güzel bir domates sos yapacaksınız. Onun üzerine de yoğurt koy. Yani İskender gibi düşünün. Anlaştık mı?
Pide alt.
Bütün pide, üzerinde köfte, domates sos ve yoğurt. Güzel de bir tereyağı yakarsanız böyle cos.
Pide altta değil mi?
Bir de en altta.
Pide en altta, eyvallah.
Heh.
Üç aşamalı bir yemek. Yapacağınız şey bu, gayet basit. Şimdi biz buraya bayat ekmeği niye koyduk? Bayat ekmeği ister kullanın ister kullanmayın içinde.
Tercihe kalmış.
Tercihe kalmış. Biz normal şartlarda kıymanızı iyi yoğurduğunuzda ekmek içine gerek kalmaz. Ha derseniz ki biz daha iyi tutsun. Biz onu verdik. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Anlaştık mı?
Evet şef.
Ya gençler, İskender kafası. Ekmek, et, domates sosu, yoğurt, tereyağı.
Şefim bir şey sorabilir miyim? Pidenin şekli önemli mi?
Yuvarlak.
Tamam.
Şimdi dikkat edin. İstediği zamanı mangal istiyorum deyince dışarıda sizin için mangal gelecek.
Kaç veriyorsun kendine?
bir elli veriyorum ya. Ben yükseldim ya. Ben bir elli veriyorum.
bir elli veriyorsun.
Para kazandırmaz yani. Sürpriz oynayın.
Hüsnü'ye kaç veriyorsun?
Hüsnü'ye kaç veriyorum? Bir düşüneyim. iki on.
Rabia?
iki kırk beş. Gitti benden iki kırk beş.
iki kırk beş. Şu anda sürpriz sensin. Sana sürpriz veriyor, ona plase veriyor, kendisine de favori veriyor.
Hayır, öyle bir şey değil. Mesela Atletico Madrid Osasuna'ya yenilmiyor mu? Çatır çutur yeniliyor. Ben çok başıma geldi. Hani <laughs> ikiden bir olur. iki bin on ikide Vallecano'ya yenildi ya. Bunlar ölüm kalım maçında öldü şef.
Okey, konsantre olun. Üç kişisiniz. Sadece bir kişi bizim birlikte devam edecek.
Hadi baba hadi yansın ortalık.
Süre tam elli dakika olacak.